Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir tane popit deneyeceğiz. Popit deneyeceğim. Kalpli popit deniyorum. Şöyle patlatıyorum. Şöyle ben de şöyle bir geçireyim. Arkadaşlar bu, bu tarz deniyorum kanal deniyorum şeylerime. Bir abone olun, like atın. Normal popitlere kadar rahat gibi galiba. Yapana yapana böyle kalpli popitler deniyorum. Neden bunlar? Va, ama hiç her market bunu satıyor bunu. Bence kırtasiye gitmeye üşendim arkadaşlar. Bir tanesini yapamıyorum arkadaşlar. Birisine gideceğim diye bir tanesini yapamadım. Evet, bir tanesini yapamadım. Bakın. Bayağı iyi oldu. Şimdi bir daha deneyeceğim. Siz de bunun bunun nasıl bence? Ama güzel değil gibi. Çünkü rahat ama işte bir erkeklere erkeklere kalp lazım değil. Bir daha deney şeyleri bulursam yani yemek gibi bir şeyler onları abi çok terliyorum arkadaşlar. Hem de bu tarz videolar için çok uğraşıyorum. Bakın. Sesini duydunuz mu? Durun, sesini yapacağım sizlere. Sesini siz de duyun. Ben duyuyorum ama kamera duyuyorum ki. Arkadaşlar ben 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 böyle yapıyorum yani. Benim tarzım bu. Size ben şeyimi veriyorum yani. Sesi gelmedi. Benim buna puanım bence de e, şöyle bir tane daha popit patlatayım, beş tane. Heh. Benim buna puanım tam tamına on üzerinden on üzerinden benim bu tarzını beğenmedim ama yumuşak beğendim. Yumuşak. O yüzden buna ben sekizde on veriyorum. sekizde on. Herkese bay bay arkadaşlar. Size mutluluklar dilerim. Görüşürüz.